Şahinbey Belediye veriyor.
Hepinizle gurur duyuyoruz sevgili çocuklar. Bugün bu bisikletleri hak ettiniz. Çok çalıştınız, çok gayret ettiniz ve bugün bu bisikletleri aldınız. Değerli arkadaşlar, tüm bu çalışmaları Şahinbey'de gece gündüz çalışarak Şahinbey için hizmet eden çok değerli belediye başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Yine gece gündüz çalışarak büyükşehirimize, Gaziantep'imize hizmet eden Fatma Şahin Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz Gaziantep adına. Tüm bu hizmetlerin hepsi başımızda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğiyle mümkün. O Şahinbey'in, Gaziantep'in her zaman yanında, her zaman milletimize hizmet etmek için gece gündüz çalışıyor. İnanıyoruz ki yine bu hizmetleri hep beraber yapacağız. on dört Mayıs'ta da yine aynen gençlerimizle yolları hep açık olsun. Ülkemizin yolu açık olsun. Durmak yok, yola devam diyeceğiz. Türkiye yüzyılını hep beraber kuracağız. Her zaman yanınızdayız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Mehmet Tahmazoğlu ve emeği geçen tüm ekibe, başkanımıza teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Gördüğünüz gibi gençlerimize bisiklet hediye ediyoruz. Bugüne kadar kırk dört bin bisiklet dağıtmıştık. altmış bin bisiklet daha aldık. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde öğrencilerimize tam yüz dört bin bisiklet dağıtmış olacağız. yüz dört bin. Kıyaslama için söylüyorum. Şu anda bu alanda bin tane bisiklet var. Yani biz tam buranın yüz dört kat fazla bisikleti dağıtıyoruz. Her gün beş yüz bisiklet dağıtıyoruz. Yani bunun yarısını her gün biz Kongre ve Sanat Merkezimizde tören yapmaksızın dağıtıyoruz.
Bisiklet fabrikası bize bisiklet yetiştiremiyor. Günde ancak beş yüz tane üretiyor, beş yüzünü de dağıtıyoruz. on bin tane verirse aynı gün on bin taneyi dağıtacağız. Onun için kademe kademe gidiyoruz. altı takdir alan öğrencilere bisiklet veriyorduk. Bunu beşe düşürdük, dörde düşürdük, şimdi üçe düşürdük. on beş Mayıs'tan itibaren de, yani on beş gün sonra iki takdire düşüreceğiz. Her iki takdir alan öğrenciler de bisiklet alacak. Peki teşekkür alanlara bir şey yok mu? Arkasından onlara da vereceğiz. Duyuru yapacağız. Çünkü bisiklet şu anda yetişmiyor. Biz satın aldık ama bize teslim edemiyorlar. Onun için kademe kademe gidiyoruz. on beş Mayıs, muhtemelen otuz Mayıs arası iki takdir alan öğrencilerimizi de bitireceğiz. bir Haziran'dan itibaren teşekkür alan öğrencilere başlıyoruz. Yani beş teşekkür ve üzeri alanlardan başlayacağız. Sonra dört teşekkür, üç teşekkür, böyle kademe kademe ta ki bütün öğrencilerimiz bisiklet alana kadar bisiklet dağıtmaya devam edeceğiz. Sağlık için, spor için mutlaka bu bisikletleri kullanın. Yeni bisiklet yolları da yapıyoruz. Bisiklet yollarımızda güvenli bir şekilde inşallah bu bisikletleri kullanmanızı diliyorum. Başarılarınızdan dolayı sizleri tebrik ediyorum. Öğretmenlerinizi tebrik ediyorum. Anne babaları tebrik ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak.
Heyecanlıyım. İlk defa bisikletim oluyor. İlk defa bisiklet alıyorum.
Gurur duyuyorum. Bizim için çok çalışıyor.
Gecesini gündüzüne katıp çalışıyor.
Şahinbey Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun projelerinin tamamını destekliyorum.
Bisikletim olmadığı için sürmeyi bilmiyordum. Onu öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederiz, size çok seviyorum.
Normalde ben e, üç takdir almıştım ve dört takdirde veriyorlardı. O yüzden biraz üzülmüştüm ve e, istediğim şey oldu.
Gerçekten çok güzel, çok beğendim ben bisikleti. Ona çok teşekkür ederiz. Ee, bize çok büyük bir değer duyuyor.
Çocuklar e, teşvikle genelde küçüklükten başlıyoruz, işte bayramlarda şekerden, harçlıklardan derken e, böyle böyle sıralıyoruz. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Gerçekten de teşviklerinde gayet başarılılar.
Çok heyecanlıyım. Güzel bir duygu. Bir bisikletin olması çok güzel bir duygu. İlk altı takdirken çok istemiştim. Geri teşekkür ederiz belediyemize. iki, üçe kadar düşürdü.